Can, ben sana aşık oluyorum.
Ayşegül, senin var ya kesin sahneye çıkman lazım kızım. Sen burada harcanıyorsun be. Bu nasıl rol yapmaktır? Şu tipe bak tipe. Bana bak. Handan'ı hemen arıyorum. Senin için bir rol ayarlıyor. Hemen.
Komikti değil mi?
Çok.
Az kalsın ben de inanıyordum.
Kızım seni boş ver. Ben inanıyordum ben. Düşün.
Sanki olacak şey.
Hiç.
Hiç.
Ya.
Hiç.
Hiç. <laughs> Yalnız bana bak. Senin yaptığın şu yatır şakasından daha korkunçtu bu. Bir daha istemem böyle bir şey ona göre.
İşte beni biliyorsun. Komiklikler, şakalar.
<laughs> Bak hikayelerinde de aynı kaliteyi tutturmanı bekliyorum senden, tamam mı? Performansına bayıldım kızım, bayıldım. Demek ki gece yarılarına kadar masa başında çalışmak işe yarıyormuş.
Evet.
Sen var ya yirmi yıla kalmaz kesin bir hikaye yakalarsın.
<laughs> Ben delirdim herhalde.
<laughs> Ne diyorsun?
Diyorum ki ben delirdim herhalde.
Bu kız ne yapıyor anlamıyorum ki. Bir gülüyor, bir bağırıyor. Köyün delisi gibi.